Evet arkadaşlar, Gearbest sitesinden satın almış olduğum Ambarella A7 chipset'e sahip G90C kamerası bugün elime ulaştı. Onu gülme kız. Onu tanıtmak için bu videoyu çekiyorum size.
Ben de varım.
Tamam Lal. Kutu içeriğine göz atalım. Evet, yakın plana geçtik. Kutu içeriğini görebilmek için.
Can.
Evet, kameramız bu.
Baba kokuyamıyorum.
Tamam, işim bitsin gelem. Ön tarafında bir tane jelatin var. Lens kısmı bayağı büyük. USB girişimiz. Burası AV out. HDMI çıkışı.
Yanlış mı yaptım?
Power tuşu. Menü ayarları. OK. Mod. Burada reset tuşu var.
3, 4, 5, 6.
SD kart girişimiz buradan. Kamerayı bir çalıştıralım.
Tane sayfa.
Burada ayrıca bir tuş var. Sanırım bu kayıtları saklamak için özel anlarda.
1, 2, 3, 6 tane sayfa.
Açtım. 40'a 1260 F P.
Ya.
Kameranın pili şu an için şarj olmadığı için kapattı. Menü incelemelerimize tekrar sonra devam edelim. Kutu içeriği açalım. Evet, epey uzun bir kablosu olan çakmak adaptörümüz var. GPS adaptörü. Özellikle harici GPS'lerin sinyali yakalama oranı ve çabukluğu bildiği için harici GPS bu tarz kameralarda çok daha sağlıklı oluyor.
Kameraya özel bir sökme takma aparatı. Mesela cama şu modda takıyorsunuz.
T A
Çevirerek yana doğru çevirdiğiniz zaman camı tutmuş oluyor. Yana açtığınız zaman da camı bırakıyor. Aynı şekilde bunu bir kere sabitledikten sonra cama
O
kamerayı şuradan sök tak yapabiliyoruz. Kamera şu şekilde geçiyor. Aynı zamanda burada bir ayarı var. Camı ortalamak için. Enerji şuradan veriyoruz. İsteğe bağlı buradan da enerji girebiliyor. Bir adet USB kablosu. Bundan sürücü çıkıyor. Ve kullanma kılavuzu İngilizce olarak sunulmuş. Paket içeriği bu kadar. Şimdi burada tam şu sökme takma sistemi. Burada yaylı gibi bir sistem yapmışlar. Bunu demek ki söküp takarken bunu hafif geriye doğru çektiğimizde kolayca çıkmakta. İyi düşünülmüş. Sökme takma anlamında gayet rahat çıkıyor. Yani camda bu kısmı bırakacağız. Sonra bunu da takıp çıkartabiliyoruz. Ve enerji kablosu da...
Baba, sayfa kaç okunacaktı?
Dur hayatım. 15, 16, 17.
15.
Enerjiyi de buradan verdiğimiz için hiç ayrıca bir sök tak kabloyla uğraşmayacağız. GPS bağlantısının nereden olduğunu ona bakmadım. GPS'i nereden gireceğiz? AV out, HDMI.
C. C.
GPS'i neyse onu buluruz da. Kameranın şu kısmı metal, yani alüminyum gibi. O yüzden güneşe karşı daha dayanıklı olduğunu tahmin ediyorum. RX270 ile yan yana koyduğumuz zaman boyutları hemen hemen aynı. G90C gayet şık duran bir kamera. Gearbest.com'dan yaptığım ilk alışveriş ve beni memnun ettiklerini söyleyebilirim. Kameranın detaylı örnek çekimleri çok yakın zamanda gelecek. Şimdilik kutu açılımı bu kadar.